Geri geldik.
Arkadaşlar daha bir aksilik oldu.
Evet, aksilik.
Telefonu yanlışlıkla kapatmadık da kamera gitti. Ne kadar kalmış? Az bir şey. Arkadaşlar sıkılmış olabilirsiniz. Biz buralara gidelim. Orada gelmiş oluruz. Aa, 3 yıldız polis yedik.
Wake up, you dozy motherfucker. One time was on the
Hemen kurtulmam lazım. Abi ben arabayla nasıl kurtulacağım ya?
Oğlum niye polise yakalanıyorsun şimdi?
Oğlum ben bir şey yapmadım ki. Bir anda polis geldi. Aa, burada polislerle çatışacağız.
Ha?
Aa bak.
Franklin. Ne yapıyor lan Franklin?
Gidiyor şeye. Arabalara binecek. Bak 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 bak. Burada çok pis çatışacağız. Ama oğlum şuraya insene Franklin.
Oğlum adam belki istemiyor.
İstemiyor ama zorluk çekiyor.
Evet, biraz geriye ayarlaman daha iyi görünsün diye.
Bu arabalar çalıntı olduğu için polis geldi. Oğlum var ya, buraya çok sessiz geldik. Bak çok iyi çatışacağız şimdi.
Evet, şu an Franklin ne yapıyor valla ben de bilmiyorum. Arabaya biniyor.
Arabaya bindi. Aa, burada ne yapacağımı biliyorum. Bak burada şimdi Franklin'e geçeceğiz. Franklin'e geçelim şurada. Şimdi oraya açtı, geriye doğru gidip böyle ineceğiz hep. Oğlum geriye doğru inmeyecek miydik? Ha, polislerle çatışacağız.
Yap şunu. Lan oğlum öleceksin.
Öldürdüm onu. Arabasını da şey yapayım. Kapısını kırayım.
3 yıldız.
3 yıldız evet. Oğlum araba hızlıymış ha. Araba hızlı.
Ha, ne sandın?
Baksana yetiştim. Şuraya çıkacağım mı? Bekle çıkayım ben oraya. Ama önde araç var. Çıkamam oraya ben.
Yanında git bence.
Araç var. Şöyle gideyim ben.
O polisten kurtulurum da şimdi ben. İstesem kurtulurum da bunlar kurtulamaz.
Afrika stil, Afrika stil. Gençliğim gider gelmez işte.
Böyle bir şarkı mı var lan?
Var oğlum Çefo. Eski ama. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Görev başarısız olacak şimdi. Biz Michael'ı kurtarmaya gitmiyor muyuz kanka?
Hı.
Kuzenim pardon. Ne yapıyorsun oğlum? Araba gitti araba.
Bak o arabaları çaldık ya biz.
Ha.
O arabaları bir tane zengin züppesi var, ona götürüyoruz.
Zengin züppesi. Aferin Ahmet. Aferin.
Bilerek yaptım.
En baştan mı yapacağız oğlum ya?
Ama o yolu en baştan gelmeyeceğiz. Polisten kurtulma kısmını en baştan yapacağız. Bak.
So this button wasn't here before.
Dur çekil.
Sen nereye gideceğini nerede biliyor musun?
Biliyor. Aa kurtulduk.
Yok kurtulmadın.
Oğlum ha şöyle yapınca yeşil yanıyor.
<laughs>
Şuraya gideceğiz oğlum.
Sen bas bakayım sen.
When you boosted in Lamar.
Gidelim ya şöyle ya.
Ama oğlum oraya polisten kurtulmadan gidemiyoruz. Polisten kurtulayım ama.
Oo, oo, çok pis düştün. Oo, oy. Oğlum daha nereden düştün lan? Yukarı göster bakayım.
Şurada. Buraya polisler gelemez şimdi. Ben kurtulurum. Burada köpek var.
Lan.
Aa sıkıyorlar. Aa adam. Adam.
Adamım rım rım rım. Aferin, aferin.
Oğlum ya ben polisten kurtulamam.
Gel gel.
Vurma oğlum. Sen vurma. Öldürüyorum.
Gör o zaman ne yapıyorsun mesela? Ha, mesela kim bilirsin ki? Hop hop araba şov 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 şov.
Oğlum düzgünce şu dağa çıkacağım ya.
Arabalar şov şov şov. Oğlum daha niye çıkıyorsun ya? Düzgün sürsen oğlum, yolunda gitsen.
Polis var, polis varken nasıl yolumda gidebilirim? Oğlum şuradan çıkarım ben. Aa çıktım. Hadi lan gayret. Çıkmaz ki.
Aferin Ahmet. Ver bir kere de ben yapayım.
Hayır oğlum ya.
Bir ver bakayım.
Oğlum sen hem çekip nasıl yapacaksın?
Ne? Sen çek.
Hem çekip hem nasıl yapacaksın? Olmaz.
Sen çek. Sen çek. Hadi.
Lan. Geçti mi görev?
Evet.
Diye geçiyorum.
Ne bileyim oğlum, yapamıyorum. Evet arkadaşlar, görev bitti.
Görev geçtik. Videoyu burada sonlandıralım mı?
Bekle bakayım.
Diğer video için bu videoya en az 10 tane beğeni yaz. 10. İlk videomuz olduğu için 10 tane beğeni yaz. Hatta beğeni gelsin. Bir tane abone istiyorsun. Bir tane. Şaka şaka, hiçbirini sevmiyorum. Bir hafta olmadan yayınlarız.
Arkadaşlar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Yorumlara ne çekeceğimizi yazın PlayStation 4'te. Haydi Allah'a emanet. Selamun aleyküm. Sen de bakayım.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Böyle midir? Bye bye.
Tamam, böyle.